Zikir meclislerinin ne kadar değerli olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu hadisiyle açıklamıştır. Cennet bahçelerine rastladığınızda orada oturun ve faydalanın. Sahabeler cennet bahçeleri nedir diye sorduklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Zikir halkalarıdır. Sabah akşam Allah'ı anın. Kim Allah katındaki derecesini öğrenmek istiyorsa Allah'ın kendi hayatındaki yerini düşünsün. Çünkü Allah kulunu kulun ona verdiği değere göre değerlendirir. Yani subhanallah kardeşler. Hepimiz kendimizi hesaba çekebiliriz. Bunu herkes yapar subhanallah. Sen bir düşün. Ben bu yani 24 saat günlük hayatımda, hadi uyku dışında diyelim ki 16 saat içinde Allah için ne yapıyorum? Allah'a, Rabbime, beni yaratana ne kadar değer veriyorum? Sen ona ne kadar değer veriyorsan Allahu Teala da sana o kadar değer verir. Bundan şüphen olmasın. Sabah kalktığında Allah'ı anlıyor musun? Öğle vakti, iş hayatı olsun, okul hayatı olsun vesaire. O durumlarda Allah'ı anlıyor musun? Akşam yattığında Allah'ı anlıyor musun subhanallah? Hepimiz hesabımızı kendimiz çekelim ki kıyamet gününde hesabımız çekilmesin subhanallah. Allah muhafaza. Ve İbn-i Kayyum rahimullah şöyle demiştir. Dünyada cennet bahçelerinde yaşamak isteyen kimse zikir meclislerine devam etsin. Çünkü onlar dünyadaki cennet bahçeleridir. Huzur yeridir subhanallah.